Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Çanakkale Geyikli Mecidiye Köyü'nden sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. No sekiz firmasına konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahipleri Banu Hanım ve Sedef Hanım var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Banu Hanım merhabalar.
Merhaba.
Sedef Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Ee, ben röportajıma Banu Hanım'ı tanımakla başlamak isteyeceğim. Ee, Banu Hanım kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu Banu Hanım?
Ee, zeytin ve zeytinyağı ile ilgili hiçbir bilgimiz yokken bundan e, yedi sene önce eşim ve ablası emekli hayatlarına başlamak için e, bir şeyler yapalım, çocuklarımıza kalsın, torunlarımıza kalsın diye e, düşünmeye başladılar.
Evet. Evet. Evet.
Ve gezerek, okuyarak kendimizi bir anda zeytinciliğin içinde bulduk ailece.
Bir tesadüf oldu aslında.
Tesadüfen, evet, yani ne, ne yapalım, ne yapabiliriz, çocuklara ne bırakabiliriz düşüncesiyle e, zeytincilik tamamen kitaplardan okuyarak e, yola çıkıldı.
Evet.
Hala da okunuyor, öğreniliyor.
Evet.
E, ve kendimizi bütün Ege bölgesini gezdikten sonra eşim ve görümcem tabii ablası, iki kardeş, e, Geyikli'nin bu güzel e, köyü Mecidiye köyünde bulduk.
Evet. Köyünde.
Kendimize burada bir hayat kurduk.
Evet.
E, zeytin ağaçlarımız, bahçemiz, evimizle e, yerleşik hayata geçildi.
Evet. Ve şu an bu şekilde de faaliyetlerimiz devam ediyor diyebiliriz. Teşekkür ederim sizlere ve sözü görümcenize Sedef Hanım'a vereceğim.
Rica ederim.
Ee, Sedef Hanım, sizleri tanıyalım. Sizlerin sektörle tanışma hikayesi nasıl oldu?
Kardeşimle birlikte bu işe başladık.
Evet.
Ee, araştırdık. Ee, bu yörenin çok iyi olduğunu, zeytinlerinin, zeytinyağının çok iyi olduğunu öğrendik ve geldik.
Evet.
Yerleşik düzen kurduk. Ee, zeytinliğimizi aldık.
Ve yedi yıl...
yedi yıldır buradayız.
Evet.
Ee, yağlarımız, zeytinimizi topluyoruz.
Evet.
Yağımızı yapıyoruz.
Evet.
Ee,
Bu şekilde söyleyebiliriz. Şu anda da burada Banu Hanım'la sırt sırta omuz omuza verdiniz, mücadele ediyorsunuz diyebiliriz.
evet, evet.
Buradan diğer emeği geçenlere de teşekkürlerimizi sunalım.
Tabii ki.
Destek
Tabii ki, tabii ki
Eşlerimiz, eşlerimiz ikimize
eşlerinize,
eşlerimize
de.
abilerimize selamlarımızı gönderelim.
Şu anda ikisi de burada değiller.
teşekkür ediyoruz.
Evet, o yüzden röportaja katılamadılar diyelim.
Ee, bayanlar burada, evet, iş
Evet.
Evet.
başındalar.
Peki biraz Banu Hanım, burada neler yapıyoruz? Biraz firmayı tanıyalım. No sekizden başlayalım. Burayı kaç yılında kurdunuz? Verilen hizmetler neler?
Ee, No sekiz iki bin on yılında aldığımız bir yer burası. iki bin on bir Kasım'da da ilk e, mahsulümüzü toplayıp zeytinyağımızı elde ettik. E, aldığımızda zeytinliğimiz maalesef çok bakımsız e, ve çok kötü durumdaydı.
E, bu geçen süre zarfında her sene gözümüz gibi bakarak, çünkü e, tarım, çiftçilik gerçekten çok zor. Bu işin içine girince daha da iyi anladık ki e, bakmazsanız hiçbir şey olmuyor.
Dışarıdan kolay gözüküyor ama işin içi öyle değil.
Aynen öyle. E, gözünüz gibi bakmanız gerekiyor. Hani her türlü hava e, durumu, iklim koşulları, her şey çok önemli.
Evet.
E, kuraklıktı, yağmurdu, seldi, doluydu. E, yani aslında biraz da e, şansa kalmış bir iş. Siz ne kadar riskli, çok riskli bir iş.
Evet, riskli bir iş yani.
İşin içine girince öğreniyorsunuz.
Çok riskli bir iş.
Ama çok da zevkli bir iş. Toprakla uğraşmak çok zevkli çünkü.
Üretiyorsunuz.
E, kesinlikle ve ürettiğiniz şeyin karşılığını almak da sizi çok mutlu ediyor.
Ülkeye bir şey katıyorsunuz.
E, ben çok fazla burada değilim. Daha çok İstanbul'dayım. E, dediğim gibi eşim, görümcem ve onun eşi.
Evet.
Yaz kış onlar buradalar, işin başındalar.
Evet.
Kendileri topluyorlar. <clears throat> E, geçen sene aldığımız yağ makinemizde de bu sene kendimiz soğuk sıkım zeytinyağımızı e, hayata geçireceğiz inşallah.
Evet.
iki bin on yedi Kasım'ından itibaren.
Evet. Ee, gerçekten e, inanılmaz hedefler var diyelim.
Var.
Peki e, hizmet sektöründesiniz. Yani yapılabilecek hatalar da ciddi sonuçlar doğurabilir burada. Sizin kriterleriniz neler? Hani olmazsa olmazlarınız vardır mutlaka. Yani no sekiz adına.
Tabii ki. Ee, bir kere en önemli şey tabii ki temizlik, hijyen.
Hijyen değil mi?
Ee, gönül rahatlığıyla e, bu işi yapmamızın bir sebebi bir kere kendimiz de bu yağı kullanıyoruz. Yani kendimizin kullandığı ürünler bunlar. İnsan kendi e, kullanamayacağı bir şeyi başkasına da veremez diye düşünüyoruz.
Empati kuruyorsunuz aslında.
Tabii ki, tabii ki. Ve bu işin içine girince de, şartları görünce de e, seneler içinde aslında neler tükettiğimizi de görmüş oluyoruz bilmeden.
Evet.
E, bizle beraber tabii eşimiz, dostumuz, çevremiz, e, ondan sonra onların önerdiği insanlarla böyle bayağı geniş bir no sekiz e, çevresi oluştu.
Evet.
Eşimiz, dostumuz da burayı tanıyıp, bu köyü tanıyıp buradan yer sahibi olanlar oldu.
Değil mi?
E, birçok şehirli dostumuz, arkadaşımız, ahbabımız artık buralı.
Evet, yani aslında no sekiz olarak şunu söyleyelim biz. Önce hizmet, ondan sonra ticaret anlayışıyla hareket ediyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, bu çok önemli.
Önce memnuniyet. Sağlık, hijyen ve memnuniyet. O insanların o e, ne kadar eşimiz, dostumuz da olsa tabii ki beğenmiyorum demesi bizleri çok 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 üzer.
Evet.
E, onlardan gelen bütün o güzel sözler, güzel geri bildirimler bizi daha da mutlu ediyor.
Onların mutluluğu işte sizi mutlu ediyor aslında.
Kesinlikle.
O zaman zaten keyif alıyorsunuz.
Hizmet sektörünün zaten iyi tarafı da bu işte, o geri, güzel geri bildirimler.
Evet, işte gerek Sedef Hanım gerekse siz de işinizi severek yapıyorsunuz.
Evet, evet çok severek yapıyorum. Köy hayatını çok sevdim.
Evet.
Ee, mutluyum.
Evet. Kesinlikle bunları söyleyebiliriz. Ama Banu Hanım, buna rağmen biz de bilinçsiz bir şekilde yaklaşıyoruz.
Evet.
Maalesef hani işte uygun fiyat politikası düşünüyoruz, onu yapıyoruz işte vesaire. Hani bu konuda bizlerin nelere dikkat etmesi gerekiyor?
Haliyle tabii ki yani bunlar hepimizin yaptığı şeyler. Önce fiyata bakılıyor.
Çok yanlış değil mi yani bu?
E, çünkü çok büyük fiyat uçurumlar var. Yani çok ucuza da ürünler var, çok yüksek fiyatlar da var. Yani biraz daha belki işte araştırarak, ederek e,
Çünkü kalite ucuza alınmaz, böyle bir gerçek var. Hani bunu bilmek gerekiyor tüketici olarak.
çok ucuz olmuyor. İnanın çok ucuzu kalite olmuyor.
Çok ucuz olmuyor.
Çünkü çok büyük emek sarf ediliyor. E, Belli bir şeyi tutturmaya çalışıyoruz.
Evet.
Dediğim gibi yani bu işin de işte ambalajıydı, vesairesiydi, etiketiydi, çalışanıydı.
Hepsi bir maliyet yani.
Bir sürü geçtiği yerler var.
Evet. Hepsinden alın teri var.
Bunlar da fiyata biraz yansımak durumunda. En önemlisi sağlık ve kalite.
Evet.
Kesinlikle. Peki çalışmış olduğunuz bölgeler, yani bunları nerelere kadar ulaştırabiliyorsunuz?
Güney bölgelerinde verdiğimiz, yağımızı verdiğimiz bir iki otel var.
Ürünlerinizi.
İstanbul bölgesi çok geniş. İstanbul, Trakya.
Evet.
Bu şekilde.
Aslında tüm Türkiye'ye ulaşım sağlı kargo yolu falan yapıyor musunuz değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani istedikleri zaman sizlere ulaşım sağlıyorlar, e, ve siz de gönderimini sağlıyorsunuz.
Tabii ki. Evet, biraz butik bir işletme olduğumuz için daha böyle minik, daha çevremizle yapıyoruz bu işi.
Evet.
İnşallah ilerleyen yıllarda tabii daha da büyüyeceğiz ki
E, aslında daha da büyüyeceğiz diyelim. Hedeflere ulaşabildik mi? Yani bir yedi yıl önceye gidelim. Buraları hayal ediyor muydunuz?
bu kadar değildi herhalde.
Değil.
Değil mi?
Değil.
Hı, bu kadar değildi.
Aslında e, yapmış olduğunuz işler sizi bu noktalara getirdi. Hani bir tesadüf eseri girdiniz ve buralara kadar geldiniz.
Geldik.
Ama severek yapılmanın karşılığı.
Evet. Severek.
Değil mi? O hissediliyor ama. Yani işte o çok ince bir çizgi aslında. Herkes de bunu yakalanmayabiliyor. Biz bu yolda sizlere başarılar dilerim. Hedefleriniz yolunda.
Çok teşekkürler.
Te- çok teşekkür ederiz.
Ee, çok sağ olun. Buradan son olarak buraya gelen misafirlerinize, ekran başındaki izleyicilerimize, tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz Banu Hanım?
Çok teşekkürler geldiğiniz için. Ee, bütün herkesi de Geyikli bölgesine yolları düşerse Mecidiye Köyü'ne bekliyoruz. No sekize.
Bekliyoruz. No sekize.
No sekize biz de bu aile yerine herkesi buradan davet etmiş olalım efendim. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Çanakkale Geyikli Mecidiye Köyü'nden seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. No sekiz firmasına konuk olduk ve buradan aktaracaklarımı şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.